altmış yedinci mektup. Bu mektup Han-ı Hanan'a rahmetullahi aleyh yazılmıştır. Bir muhtacın gönderildiği bildirilmektedir. Allahü Teala bizi ve sizleri peygamberlerin efendisinin aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimat yolunda bulundursun. Zahirimizi ve batınımızı bu yoldan ayırmasın. Bu duamıza amin diyenlere rahmet eylesin. Çok mühim olan iki şey elimde olmayarak bu yazımla başınızı ağrıtmaya beni sürükledi. Birincisi, incindiğimizi zannetmeyiniz. Belki sevgimiz ve ihlasımız artmaktadır. İkincisi, fazilet ve salah sahibi olan bir muhtacın ihtiyacını bildirmektir. Kendisi marifet ve şuhut zinetleriyle süslüdür. Nesebi kerim, hasebi şeriftir. Muhterem efendim, doğru sözü bildirmek biraz acı olur. Çoklarına çok acı gelir. Az kimseye de az acı gelir. Bu acılığı bal gibi tatlı olarak alabilecek ve daha var mı diyecek mes'ud bir kimse lazımdır. Hallerin değişik olması mahlukların sıfatıdır, özelliğidir. Temkine yani hallerin değişmemesine kavuşanlar da az da olsa değişiklikten kurtulamaz. Zavallı mahluk çok olur ki celal sıfatlarının saltanatı altında kıvranır. Başka zamanda cemal sıfatlarının esiri olur. Bir zaman kabz yani sıkıntı olan yerdedir. Başka zaman bast, genişlik meydanındadır. Her zamanın hükümleri birbirine benzemez. Dün öyleydi, bugün böyledir. Hadis-i şerifte müminin kalbi Allahü Teala'nın parmaklarından iki parmak arasındadır. Yani onun kudreti altındadır. Kalbi istediği gibi değiştirir buyuruldu. Vesselam.